Herkese merhabalar, ben Sibel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makyaj çantamda neler var adlı bir video çekeceğim. Benim gündelik yanımda taşıdığım, sürekli ihtiyacımın olduğu ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bazen YouTube kanalında işte diğer YouTuber arkadaşları falan dinlediğim zaman benim asla yanımda günlük götürmeyeceğim ürünleri taşıyorlar. Ben de kendi kendime düşünüyorum, yani neden acaba? Ben gerçekten bazı ürünleri, mesela fondöten olsun ya da BBCC krem kullandığımda onlar olsun, maskara olsun, bu tür ürünleri kesinlikle yanımda taşımıyorum. Yani ihtiyaç duymuyorum, gerek duymuyorum. Onun yerine kendim hangi ürünleri günlük götürüyorsam yanımda onları sizlere göstereceğim. Tabii ki rujum değişiyor. Giydiğim kıyafete göre ya da <laughs> bitirme seanslarına girmişsem eğer, bir şeye inat edip bunu bitireceğim diye. Hani rujumla farklı farklı renk tonları oluyor da. Bu arada ruj demişken dudağımdaki ruju biliyorsunuz. Geçenlerde size bunun hakkında video çekmiştim. Özellikle Essence'ın ruju. Ben bugün belki bu ruju 7 veya 8 kere tazeledim. Gerçekten kalite olarak hiç beğenmedim. Böyle bir yarım saat sonra şu yan tarafları açık oluyor, açıklaşıyor. Artık sürekli ağzınızı açıp kapamaktan, konuşmaktan renk kendi kendine gidiyor. Nereye gidiyor benim de haberim yok. Ve şu iç kısımlarda da çok hoş görünmeyen, çirkin bir durum oluyor. Bunu yani hava şu an güzel, iyi yazın. Bunu kış aylarında yani balzamla falan kullanmak gerekiyor ya da lip balmla, bilemiyorum. Yani kalitesini, yani bu renk tonunun kalitesini ben beğenmedim. Onu zaten hemen göstereceğim size hangi ruj. Hemen açıyorum. Bu arada benim en çok sevdiğim, hayatımda şimdiye kadar en çok sevdiğim makyaj çantam. Gerçekten bunu ben birkaç yıldır kullanıyorum. Manor'dan almıştım burada. Çok severek kullanıyorum. Kendisi orijinal deridir. Galiba fiyatı hatırlamıyorum ama bir 60 frank falan vardı diye düşünüyorum. Bunun hatta daha büyük boyları da vardı. Çeşit çeşit farklı boyları. Şöyle böyle tatlış tatlış, elegant. Bu arada fermuarını biraz açmışım. İçine gerçekten çok şey giriyor. Yani biraz sonra boşalttığımda göstereceğim size içini. Hemen tamamen açıyorum. İlk elime aldığım, bugünlerde kullandığım parfümüm Dolce Gabbana'nın Light Blue parfümümü bu yaz ayları için almıştım. Bunu gerçekten bu aralar sık sık kullanıyorum. Zaten şu kadar kalmış. Bir an önce bitirmek istiyorum. Umarım biter.
Şu an elimde yine bir Linsoft'un, aslında bu travel mendil de, travel hani seyahat için falan. Fakat ben böyle koyu rujlarımı tazelemekte hep yanımda taşıyorum. Fark etmiyor. Farklı farklı markalarınki oluyor. Bundan da memnunum. Diğerlerinden de memnunum. Bu Migros'ta satılan galiba. Evet, Migros'ta satılan. Yani bunu makyajımı, dudağım, rujumu temizlemek için sürekli yanımda kullanıyorum. Bugün bu ruj yanımdaydı diye lip balmımı aldım. Bu arada benim iki tane lip balmım vardı. Daha eskileri falan attım da onlar bayağı bayatlamıştı. Ama bu yeni sezon aldığımda kendime iki tane lip balm aldım. Birisi Neutrogena'nın, birisi de Nivea'nındı. Nivea'nınki nerede bilmiyorum. Kaybolmuş. Ben o kaybolduktan sonra almamaya dikkat ediyorum. Israrla bunu yanımda taşıyorum ya da değerini biliyorum. Yani gözümün önünde sürekli. Bunu bitirip kendime yeni lip balm alacağım. Hani böyle 4-5 tane bir arada lip balm istemiyorum. Hem hijyenik olarak iyi değiller. Hani sürekli dudağımıza falan sürüldüğü için. Bir de yağlı oldukları için çabuk bayatlıyorlar. Böyle ben o bayat koku bana gelince rahatsız oluyorum. Bu dudak rujuyla, mat rujla kombine ettiğim Estee Lauder'ın elimde bir siyah kalemi var. Aslında göz kalemi ama ben rujlarımın içinde kullanıyorum. Şöyle bir Essence'in kontür paleti var. Bu arada bunu allık diye koymuşlar ama bilmiyorum arkadaşlar, sizin de bu konu hakkında ne düşündüğünüzü bilemiyorum. Merak ediyorum. Eğer yorum olarak bana yazarsanız bunu kullananlar. Bunu allık olarak koymuşlar ama ben bunu allık olarak hiç sevmedim ya. Çok alakasız allıkla. Çünkü çok parlak, bronz böyle, yani bilemiyorum. Çok yapmacık, yapay böyle sahte bir şey duruyor. Belki bunu ileride far olarak kullanabilirim. Ama bu ikisinden çok memnunum. Gerçekten yani iyiler. Catrice'in All Matte şekli şemali gitmiş transparan pudrası yanımda. Şöyle gördüğünüz gibi az kalmış zaten. Yani az kalmış değil de dibi görünüyor baya. Benim aynam. Şöyle bir makyaj fırçası. Pudrayı falan kullanmak için genelde kullanıyorum. Ve dediğim, bahsettiğim Essence'ın 08 mat ruju. Şöyle bunu da kullanıyorum. İşte benim bu huyum çok kötü ya. Elime yeni bir şey geçtiği zaman diğerlerini bir kenara atıyorum. Halbuki rujlarla alakalı Project Pan'im vardı. İşte bugün böyle giyindiğim için dedim hani bunu bir kullanayım, yeni ya. İşte arkadaş aldı, ne yapalım.
Parlamaya karşı Catrice'in bantları. Bunları da çok seviyorum. Gerçi fark etmiyor ya. O da iyi ama gerçekten hani ambalajı için çok kullanışlı. Ve yıllar önce benim kullandığım bir Dior'un pudrası vardı. O da transparan pudraydı. Onunla beraber böyle bir fırça. Bu fırça o kadar güzel ki gerçekten. Ben bununla kontürümü yapıyorum. Şöyle göstereyim. Çok hafif, gerçekten çok çok hafif bir şekilde geliyor ve yani kontrol edebiliyorsunuz. Hani diğer şeylerle yapmıyorsunuz. Mesela bakın. Hiç yani böyle yapmama bile gerek yok. Şöyle kullanıyorum. Ve bunu yukarıya doğru götürüyorum. Gerçekten çok kontrollü bir şekilde bununla kullanıyorum. Diğer fırçalarımla sanki buraya dayak yemiş gibi bir şey, <laughs> bir belirsiz bir kontürleme oluyor. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten eğer sizde de böyle fırçalar varsa kesinlikle atmayın. Bu tür şeyler için değerlendirin. Ve bunu göstermedim size. Bu benim geçenlerde bana pembe kutudan gelen allık. Bunu bugünlerde çok kullanıyorum, deniyorum. Bununla ilgili belki size bir video çekebilirim. Biraz kullanışı kontrollü olmalı. Yoksa hani rastgele fırçayı bandırdığınız zaman gerçekten çok tuhaf bir renk, tuhaf değil de çok yoğun bir renk oluyor. Pigmenti çok. Ben bunu bir de far olarak da kullanmak istiyorum. Şöyle göstereyim size. Bunu far olarak da kullanmak istiyorum. Yani biraz kullandıktan sonra belki sizlere özel bir video çekebilirim bunun hakkında. Çünkü ben bu markayı ilk defa gördüm. W7 diye okuyacağım. İngiliz markasıymış. Kendisi İngilizmiş. Bu arada <laughs> tanıştığımıza memnun oldum. Double Bubble Blush Sex on the Beach ismi. Yani yoğun gerçekten. Zaten birazdan makyajımı temizleyeceğim için. Şöyle hani bu şekilde bandırmıyorum. Gördüğünüz gibi şu iki tarafı alarak şöyle bir köşeye. Oho. Şöyle. Yani gerçekten kontrollü sürmeniz gerekiyor bunu. Yoksa yani gittiniz. Bu da böyle sanki soğuktan yüzünüz kızarmış gibi duruyor. Şu an ışıkta pek belli olmuyor ama saçlarım bugün biraz elektrikleniyor nedense. Yani Bununla alakalı size mutlaka bir video çekeceğim. Ve birkaç tane temizleyici pamuk. Onları hiç göstermeyeyim. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Benim makyaj çantamda bunlar vardı. Sizin makyaj çantanızda neler var? Günlük yanınızda olmazsa olmaz dediğiniz neler? Videonun altına yorum olarak yazarsanız sevinirim. Kanalıma yeni gelenler abone olmayı unutmasınlar. Beni sürekli izleyenler de beğen butonuna basmayı unutmasınlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki